Onların şimdi ödüllerini vereceğiz. Bu öğrencilerimiz burada ama buraya gelsinler yanıma. Evet, Dila, Ece ve bakalım neler almışız. Evet, şimdi hep beraber bakalım. Bundan sonraki büyük ödül dediğimiz yarışmalara katılımınız ona göre olsun. 3 kimdi? 3 gelsin yanıma. Evet. Üçüncü olan arkadaşımıza bir 8 GB'lık USB aldık. Bir alkış yapalım. Evet, tebrik ediyorum. Özge Öksüz. Özge'ye güzel bir saat aldık. Hemen göstereyim. Evet Özge, değişme kartı da var. Arzu ettiğin yerde değişeceksin ama şimdi takalım biz bunu koluna, değil mi? Gel bakalım. Şöyle değişme kartı var. Hangi kola? Sola mı sağa mı? Sen şöyle bir bu tarafa doğru geçin. Bu tarafa doğru. Hadi bakalım. Değişme kartı var. Bu senin. Evet, bu da senin. Bunu da içine koy. Şöyle Evet, sıra geldi birincimize. Dila, gel bakalım. Birincimize Londra bileti. Uçak bileti burada. Evet Dila, tebrik ediyoruz. Biletin orada. Gelin siz de öpelim. Evet, hocam çekiyor musun? Al bakalım. Şöyle bir Evet, Londra biletimiz.